Yolunuz okulda bir kesişiyor ama asıl büyük kesişme ne zaman oluyor?
iki bin sonlarında oluyor. iki bin sonlarında oldu Rasim'le kesişmemiz.
Hmm.
Okulda biz, ben kız, o, o erkek basketbol takımındaydık. Merhaba, konuşuyoruz, ediyoruz. Sonra yollarımız kesişti. Ee, bir şekilde önce arkadaş olduk. Şimdi şuna geleceğim. Önce biz büyük bir aşkla başlamadık. Sonra arkadaşlıktan aşka dönüştü.
Hmm.
Birbirimizi tanıdık. Birbirimizin önce e, samimi arkadaşı olduk. Sonra aşka dönüştü olayımız, sevgiye. Ve biz birbirimize çıkmaya başladık, sevgili olduk. Esas bir daha birbirimize aşık olduğumuzu birlikte olduktan dokuz yıl sonra bir daha anladık. Birbirimizi kaybetme hissi olduğunda.
O do- do- arada bir dokuz yıllık bir boşluk mu var?
E, arada dokuz yıllık doluluk var. Birlikteliğimiz, evliliğimiz var.
Hmm. Tamam, anladım.
E, ondan sonra da o dokuz yılda Rasim evlendikten çok kısa bir süre sonra kalp yetersizliği geçirdi. Hastaneye yattı. Kitapta bu günler var.
Hmm.
E, o yoğun bakımın içinde bir e, tek kişilik bir oda vardı. Cam, Siyami Ersek Hastanesi'nde. O, ca, e, o odadaydı. Doktorlar, başhekimlik beni de yanına alıyordu. Ben bütün gün sekiz buçuktan gece on bir buçuğa kadar yanındaydım. Ee, o beni bekliyordu. yedide kalkıyor, kahvaltısını cam önüne istiyor. Serumlarını getiriyorlar, beni bekliyor. Ee, ben hemen ona koşma, e, kalbim küt küt, bir an önce Rasim'in yanına gideyim. Biraz geç kalsam Rasim diyor, surat asıyor. Mesela sekiz buçuğu biraz geçe, nerede kaldın? Ee, ve e, ben onu kaybetme, o yaşamı ve beni kaybetme duygusunu hissettiğinde biz birbirimize bir kez daha e, aşık olduğumuzu e, anladık, bir kez daha. E, sonra hayatın her an bitebileceğini anladık sevgili Birol. E, sadece an olduğunu anladık. E, o yüzden hayatı daha dolu dolu yaşamamız gerektiğini, hiçbir hayalimizi ertelememiz gerektiğini e, düşündük ve öyle bir sürece de girdik.